Selam arkadaşlar, ben Mete ve bugün sizlerle Minecraft'ta Bedwars oynayacağız. Ee, çok oynamayacağız, sadece iki el çekeceğim videoyu. Daha sonra da çekerim tekrar. Hadi başlayalım. Dört kişilik oynayacağız. Ya çabuk bitti süre. Neyse. Arkadaşlar bir de benimle oynamak isteyenler için e, chat'e adımı yazacağım. İstek atabilirsiniz. Arkadaşlık isteği mesela. Blok yetmedi ya. Hayır. O, aa, kendisi öldü.
İlk turdan sonuncu olmak istemiyorum. Şun, şunu da alıp elmas kılıç yapmam lazım. Ya bunu niye ben koydum ki buraya? Korumak için koydum ama yün kalmamış. Kendimize demir set yapıp yatak kırmaya gideceğiz. Oha, ne kadar arttırdınız ya. Tamam, dört zümrüte bir kere daha arttıracağız ve bitecek. Tamam, şunu da aldık mı demir seti yapabiliriz. Tamam, şimdi ortaya gidelim. Dört tane lazım bize. Ha, gel. Hayır. Aynı takımdalarmış ya. Yok, farklı takımdalarmış. Hayır. Sakın gelme. Geliyor mu? Aa! Hayır. Ölemem. Ölemem. Ya şurayı niye kapatmadınız ya? Dur.
Bize iki tane daha zümrüt lazım. Hayır. Gelme. Sakın gelme. Vurursan. Hayır. Atlarım gene de vermem. Tamam, direkt ortaya gidelim ya. Üf. Kılıç için. Gerek yok buradan kılıç almaya. Dur tamam tamam, yanlışlıkla oldu. Abi keşke düşseydim bari ya. Aa düştü. Vallahi düştü. İşte bu. Hayır. Aa hiç kalmamış. Hayır gelme. Gelme artık. Yardım eder misiniz sayın beyefendi? Vurma bak, vurma bana, vurma tamam mı bak. <laughs> Abi adam kendi kaçıyor ya. Vay beş tane, tamam burası bize yeter. Daha da gerek yok. Almayacağım. Yoksa öleceğiz. Hayır niye kapattınız? Oh hayır. Tamam. Tamam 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 tamam. Bir kılıç bir kazma yeter. Şunlar bizim olsun. Blok da lazım. Şu, şu kadar yeter. Fullledik ve şey şu fırlatıcıyı. Neyse işte adını unuttum. Gelsen sen ya. Gel ödeşelim. Hadi hadi gel. Gel buraya ya. Şu sarılıların yatağını kırsak nasıl olur acaba?
Gel. Gelsene bir dakika. Böyle devam ederse git öl. Kırdık. Sen öl. Hayır. Gel buraya. Niye sandığı açtı? Tamam, sorun yok. yirmi dokuz otuz. Hayır, sakın gelmeyin. Tamam. Sakinim. Hayır. Gelme. Sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme. Abi almayın orayı ya. Hayır. Abi. Tamam, biz usulca alıp gidelim. Merhabalar. Koş koş koş. Koş yoksa ölecek. Let's go. Hayır. Tamam tamam tamam. Tamam, sakin. Tamam oldu. <laughs> Adam yere düştü ya. Üf, aşağı düştü dünyadan. Neyse tamam. Buralar patlamamış, tamam. Birinci turda çok uzun sürdü. Neyse, elmas setimizi alalım biz. Tamam. Şimdi bir ay lazım bize. Koy gitsin bunları. Yay yapacağız. Şunu al, bunu buraya koy.
Hayır ya, bir tane daha Golden Apple alacaktım. Tamam, oldu. Tam tane de Ender Pearl alalım o zaman. Şey, blok da alalım. Tamam, yeter bu kadar. Ya abimiz gelsene ya. Ödeşelim, gel. Gel buraya. Bura boş mu değilmiş? Sen gelsene buraya. Gel iki dakikacık hadi. Hadi ya. Üf. Abi. Bari bu tutsun. Tamam tamam, gerek yokmuş. Hepsi elmas set olmuş adamlar. Oh. Hayır. Satamazsın. Ya. Olmaz böyle bir şey. İzin vermiyorum. Ha, ne ara? Öl lan. Ölmez. Oo, tamam öldü. N- ne düşürdü? Şunu kapatalım ya. Ses çok. Abi hala açık mı? Tamam, dursun o zaman. Çok bir şey yokmuş ya. Ya da var, bize gelmedi. Abi ölüyordun. Niye bu yatağımız yok edildi? Aferin size. Tamam, o zaman tek çare kalıyor. Şu ateş yükünden alın. Kaç demir var? Demir kalmamış ki. Yetersiz demir. Ah, sandıkta da olabilir. Sandığa bir şey koymuşlar mı? Yok. Şuna. Şunları da koyalım ya.
No. Yapılalım. Abi niye ortadakilerin hepsi kırmızı ya? Heh, çok güzel. E ben kazmayı boşuna almışım o zaman. Ha, bir yatak yok ettik sadece. Gel buraya. Gel, sen kimi kovalıyorsun? Gelsene buraya. Gel buraya sen. Hayır. Abi ikinci kişi niye? Vur vur vur. Let's go. Hayır. Üç kişiler. Ya o